Ponçik. Ponçik. Oğlum hiç sözümü dinlemiyorsun ama. Lütfen yatağa çıkar mısın? Buradan mı hava almak istiyorsun? Mis gibi hava değil mi? Keşke dışarı çıkabilsek. Senin de ihtiyacın var biraz bence. Evet. Ponçik. Evet, orada daha kolay çıkabiliyorsun. Çok güzel değil mi hava? Ne ötüyor oğlum dışarıda? Dışarıda ne ötüyor oğlum? Kuşlar mı var? Evet. Mis gibi hava. Ponçik. Benim yakışıklı oğlum. Otur bakalım oraya. Otur birazcık hadi. Bakalım dinleyecek misin sözümü? Ponçik. Aferin benim oğluma. Aferin. Annesinin sözünü de çok güzel dinlermiş. Yakışıklı oğlum. Salla kuyruğu. Hadi bir güzel bir temiz hava alalım. Oh. Kuş geçti Ponçik. Evet. Ne kadar çok dikkatini çekti o senin.